Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye arkadaşlar. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, İlçe başkanımız da Balıkesir'den gelmişti. Şimdi kapının önünde girmek üzere. Biraz sıcak ama biraz katlanacağız bu şeye, kalabalığa. Ee, başkan adayımız da zaten burada. Bir iki dakika sonra açıklamamıza başlayacağız. Bir iki dakika daha sabredeceğiz.
Değerli partilerim, kıymetli basın mensupları, bugün yine partimizde tam bundan iki sene önce olduğu gibi çok anlamlı, çok değerli, partimiz açısından kıymetli bir gün yaşıyoruz. Onun için hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, Balıkesir'den geliyorum. Size Balıkesir'deki tüm ilçe başkanlarımızın ve il başkanının da selamını getirdim. İlçe başkanlarımızın toplantısı vardı. Ee, daha rahat yetişiriz diye düşündük ama kusura bakmayın. Ee, Merve Hanım'ın da ben olmadan başlamayacağını biliyordum zaten. Ee, evet, tamam, neyse. Biliyorsunuz otuz sekizinci dönemi kazanan bir ilçe başkanı olarak birlikte bir yol yürüdük hep beraber. Bunların, bunun tek amacı vardı, partimizi başarılı bir noktaya ulaştırmak. Bunun adına elimizden gelen her şeyi yaptığını, yaptığımızı düşünüyorum. Hem ilçe yönetimimle hem kendim hem tüm üyelerimizle birlikte üç bin üyeyle başladığımız yolu beş bin üyeye çıkarttık. Bu bizim için bir önemli bir argümandı. Çok değerli işler yaptık. Ee, bunlardan bir tanesi dördüncü dönem e, Bandırma Belediyesi'ni tekrar Sosyal Demokrat Belediyecilikle, Halkçı Belediyecilikle Bandırma'yı tekrar buluşturmaktı. Ardından yetmiş dört yıl sonra biliyorsunuz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde alarak tarih yazdık sizlerle beraber, hep beraber, tüm üyelerimle beraber. Bundan sonra da tarih yazmaya devam edeceğiz. Çünkü bizde, bizi güçlü kılan tek şey e, partimizin e, ivmesi, partimizin amacı, çizgimizdir. Burada birlikte hareket edersek yol alacağıma inancımız sonsuzdur. Bu da bizim partimizin otuz dokuzuncu E, kurultayına doğru ilerlerken ilçelerimizde başlayan, delegelerle beraber başlayan ve sonuçta ilçe başkanlığıyla beraber sonlanan, daha sonra ille ve kongreyle beraber devam edecek bir süreç olacaktır. Ben hepimize hayırlı olsun diliyorum tekrar. Burada e, adayımız Merve Hanım var. Bundan önceki dönemde e, belediye meclis üyeliğimiz de yaptı. Ona çıktığı bu yolda canı gönülden başarılar diliyorum. E, ben de adayım ama başarılar diliyorum. Kazanacağız. Sonuçta şunu iyi biliyorum. Ortamı hiç germeye gerek yok. Başardığımızda parti başaracak. Başardığımızda iktidarı elimize alacağız. Başardığımızda hakikaten burada gördüğümüz bir ceberrut iktidar döneminin kapanışına imza atan da bizler olacağız. Ve Mustafa Kemal Atatürk'e verdiğimiz sözü ilk seçimde iktidar yaparak yerine getirmiş olacağız. Ben şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Merve Hanım'a da bu medeni cesareti için, adaylığı için yol açık olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Ben de ilçe başkanımıza sunumu için çok teşekkür ediyorum. Ee, ben tabii az buz böyle topluluk önünde konuşmadım konferanslarda falan ama şu anki heyecanımı sizlere anlatamıyorum gerçekten. <laughs> Ee, çok gururluyum. Tabii sözlerime başlamadan önce e, bugün, dün Sındırgı'da bir deprem e, yaşadık. Hepimiz de buralarda da hissettik. Maalesef can kaybı da oldu. Öncelikle vefat eden e, vatandaşımıza e, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralılarımıza ve e, mağdur olan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. İnşallah yine birlik ve beraberlik içinde biz bu yaralarımızı saracağız. E, yine tek süt fabrikasında çıkan yangında e, ya, e, fabrikanın çok ciddi hasar gördüğü iki vatandaşımızın da orada gene hayatını kaybettiğini öğrendik. Onlara da başsağlığı, e, onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Ve müsaadenizle konuşmama başlamak istiyorum. Değerli yol arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, kıymetli Bandırmalı hemşerilerim. Ülkemizin içinden geçtiği bu zorlu süreçte demokrasinin, adaletin ve eşitliğin sesi daha gür çıkmalı. Bu ses bizim sesimizdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sesidir. Bir kadın, bir anne, bir hukukçu ve yıllardır bu şehirde halkın mücadelesine omuz vermiş bir Cumhuriyet Halk Partiliyim. Emekçi bir ailenin iki kız evladından biri olarak devletimin imkanlarıyla okudum. Bugünlere alnımın akıyla, dişimle, tırnağımla, emeğimle geldim. Mesleğimde on beş yılımı dolduruyorum. dört yaşında bir kız annesiyim. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yılları arasında beş yıl Bandırma Belediyesi Meclis Üyeliği görevini gururla yürüttüm. Encümen üyeliği yaptım. Meclis Divan Katipliği yaptım. Partimin grup sözcülüğünü yaptım. Birden fazla komisyonda da aynı zamanda görev aldım.
Beş yıl boyunca partimin ilçe seçim kurulu üyesi olarak görev yaptım. Sizlerin ve Bandırmalı hemşerilerimin oylarının başında nöbet tuttum. Saha çalışması var Merve dediler. Partimin önlüğünü giydim. Sokak sokak kapı kapı gezdim. Seçmenlerin adres tespitleri yapılacak dediler. Partili arkadaşımla partimden listemi aldım. Kendi mahallemde kapı kapı yağmur çamura rağmen gezdim. Görevimi yerine getirdim. Partimde kongre süreçleri oldu. Yeri geldi divan başkanlığı, yeri geldi divan katipliği yaptım. Seçim günleri herkes oyunu kullanıp pazar gezmesine giderken ben de tıpkı böyle sizler gibi o sandıkta oyları bekledim. Partimin avukatlığını yaptım gururla. Genel merkezimizin isteği ve talimatı ile seçim günü her okulda bir avukat görevli olacak diye talimat verdiler. Tek bir ricam ile ve özellikle altını çizmek isterim ki partimin üyesi olmayan avukat arkadaşlarım geldiler ve partimin müşahit kartlarıyla o seçimde her bir okulda ayrı ayrı görev aldılar. Sivil toplumun içinde kadın, çocuk ve dezavantajlı mağdur tüm vatandaşlarımızla kol kola tavır koydum. Aktif çalışmalar içinde oldum ve halen de buna devam ediyorum. Bugün sizlerle önemli bir sorumluluğu paylaşmak istiyorum. Ama bundan önce bu yola çıkmamda büyük bir etkisi olan birine teşekkür etmek istiyorum. Sayın İlçe Başkanımız Mehmet Atak. Seçildiği günden bu yana toplum önünde ve birebir de defalarca kez kendisinden sonra tek isteğinin bir kadın başkanın olması ve mümkünse kadın başkanın bu ilçeyi yönetmesi demişti.
Başkanım sözünü tuttu artık.
Hatta liyakatli ve nitelikli bir aday olursa aday bile olmayı düşünmeyeceğini birçok kez dile getirmişti.
Sözünü tutarsın artık.
Ben bu sebeple bu yola çıkmamda etkisi ve teşviki için ilçe başkanımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. En büyük desteği kendisinden beklediğimi huzurlarınızda ilan ediyorum. Yine mevcut, e, tabii ki, tabii ki e, hazır unutmaz hocam. Yine mevcut yönetim kurulu üyelerine de ben, benim bu e, adaylık sürecindeki destekleri için de çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili yol arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi Bandırma İlçe Başkanlığı'na adayım. Bu bir başlangıç. Birlikte yol yürümenin ve yeniden kenetlenmenin, örgütümüzü hak ettiği güce hep birlikte ulaştırmanın başlangıcındayız. Çünkü bu yol bir makamla değil, sorumlulukla yürünür. Bu yol bir kişinin değil, bir kurumun da değil, bir örgütün ve bir halkın yoludur.
Bizler kurucu, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde altı oka bağlılığımızla birlikte üretmek, birlikte karar almak, birlikte güçlenmek için buradayız. Örgütü koltuk değneği gibi gören anlayışın değişmesi için buradayız. Gerekiyorsa bunun için bedel ödemeye de hazırız. Çünkü biliyoruz ki partimizi büyütecek olan halkın öz gücüne yaslanan örgütsel duruştur. Kurtuluş Cumhuriyet Halk Partisi bir kurumun değil, kurtuluş mücadelesine kenetlenmiş bir halkın partisidir. Bugün Türkiye'nin birinci partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara taşımak gibi tarihi bir sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğu Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in öncülüğünde başlayan, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kararlılığıyla güçlenen değişim ve yenilenme hareketiyle taşıyoruz. Bu değişimi Bandırma'da büyütmeye, daha kapsayıcı, daha katılımcı, daha dinamik bir örgüt yapısını hep birlikte inşa etmeye kararlıyız. Ülkemiz hiçbir dönemde olmadığı kadar karanlık günlerden geçiyor. Can ve mal güvenliğimiz tehlikede. Kişisel verilerimiz tehlikede. Kadınlarımızın ve çocuklarımızın yaşam hakkı tehlikede. Hayvanlarımız tehlikede. Ormanlarımız tehlikede. Yeraltı ve yerüstü zenginliklerimiz, ekonomimiz, diplomalarımız tehlikede arkadaşlar. Ülkemizde skandalların birini tartışmaya fırsat bulmadan diğerini yaşamaya başlıyoruz. Gündemi takip edemez hale geldik. Yeni Doğan çetesi bir taraftan, diploma çetesi bir taraftan, çift haneleri aşan enflasyon bir taraftan, kronik hale gelen işsizlik bir taraftan. Millet artık kime neye inanıp güveneceğini şaşırdı. Tüm bunların tek ve bir sebebi var arkadaşlar. yirmi üç yıllık ucube AK Parti iktidarı. Ama sadece bir çaresi var, o da Cumhuriyet Halk Partisi. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in Genel Başkanımız seçilmesiyle başlayan değişim hareketi yerel seçimlerde halkımızda karşılık bulmuş ve kısa sürede yürütülen doğru parti politikalarımızla ilk seçimde Türkiye'nin birinci partisi olduk. Beceriksiz ve kişisel çıkar odaklı milleti bıktıran iktidar yerel seçimlerde halktan en büyük cevabını almıştır. Halkımız bu iktidara artık süren doldu gidiyorsun demiştir. Mesajı alan ve gidici olduğunu anlayan iktidarsa süresini uzatmak için bu kez sandıkta kazanamadığı belediyelerimize operasyonlar düzenlemeye başlamış ve onlarca belediye başkanı ve liyakatle hizmet eden bürokratları haksız ve hukuksuz olarak tutuklamıştır. Sandıkta kazanamadığı belediyeleri yargı sopasıyla ele geçirmeye çalışmıştır.
Bu millet iradesinin iktidar tarafından gasp edildi değil nedir arkadaşlar? Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacağı kesin olan A K P'yi İstanbul'da dört kez sandığa gömen ve milyonlarca vatandaşımızın ön seçimdeki oylarıyla Cumhurbaşkanı adayımız olarak ilan edilen Sayın Ekrem İmamoğlu bugün itibariyle tam yüz kırk üç gündür tutuklu arkadaşlar. Buradan Silivri'de ve Türkiye'nin dört bir yanındaki siyasi tutsaklara selam olsun. A K P iktidarı uzatmalarını oynuyor. Adalet sistemini çökertip maşası haline getirdiği özel görevlendirilmiş yargı mensupları eliyle süresini uzatmaya çalışıyor. Ama nafile. Onlar Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu sadece bedenen tutsak edebilirler. Ama o tüm gücüyle, inancıyla ve iradesiyle tutsak olduğu hücresinden dahi ülkesindeki siyasete yön vermeye, halkına hizmet etmeye devam etmekte. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel hem adayımıza hem milletin iradesine sahip çıkmakta, il il, ilçe ilçe, karış karış ülkenin dört bir yanında umudu örgütlemeye, partimize olan desteği büyütmeye devam etmekte. Onlar bizim için, geleceğimiz için böyle çalışırken, bedeller öderken biz konforlu koltuklarımızda oturup dizimizi döverek mi siyaset yapacağız? Asla hayır. Bu ülkede her şeyin düzelmesi için lazım olan tek bir şey var arkadaşlar. Adalet! Ve biz ekip arkadaşlarımla şunu açıkça söylüyoruz. Adaletin siyasette sadece bir söz değil, bir ilke olması için, örgüt içinde de, toplum içinde de hakça bir düzeni tesis etmek için buradayız. Bu bilinçle hiçbir kimliği dışlamadan, kırgınlıkları onararak Bandırma'da yeniden omuz omuza duran örgütü birlikte kuracağız. Bu bir çağrıdır arkadaşlar. Geliyoruz demeye değil, ben de varım demeye çağrıdır. Siz elinizi taşın altına koyduğunuz sürece bu sorumluluğu sizinle birlikte taşımaya hazırım. Buradan huzurlarınızda hepinize bunun için söz veriyorum. Çünkü biz birlikte güçlüyüz. Birlikte başaracağız ve Bandırma'da yeniden umut olacağız. Örgütten ve örgütlenmeden gelen gücümüzle, halkın içinden, örgütün tabanından gelen irademizle. Şimdi yüksek sesle bir kez daha ifade ediyorum. Ben buradayım. Cumhuriyetten, laiklikten, halkçılıktan, devletçilikten, devrimcilikten ve milliyetçilikten ve en çok da Mustafa Kemal Atatürk'ün felsefesinden aldığım güçle sizlerle birlikte buradayım, karşınızdayım. Ve şimdi size soruyorum. Hep birlikte sesimiz duyuluncaya kadar burada mıyız demeye var mıyız arkadaşlar?
O zaman hadi buyurun başlıyoruz ve beyaz listede buluşuyoruz.
İzninizle, yani benden bahsettiniz biraz önce. Evet doğru. Çok e, şimdi
Beraber karar almıştık Mehmet Başkanım.
tabii tabii anlatıyorum anlatıyorum. İlçe başkanlığı da yaptınız Hüseyin abi. Sizi biliyorum. Yani aklınıza hiç gelmedi kadın aday ama benim geldi. Yani belediye başkanlığı yapan birçok arkadaşımız var. Hiç kimsenin aklına gelmedi belediye başkanlığını bırakıp bir kadın adaya belediye başkanlığını bırakmak. Ama ben bunu dillendirdim. Ben bunu söyledim her yerde. Her yerde. Bandırma'da bundan sonra kadın ilçe başkanı, kadın belediye başkanı ve kadın milletvekili çıkacak dedim. Doğru mu? Bunu dillendiren şu ana kadar hiç kimse olmadı. Elbette biz kadınlarla birlikte elimizden geldiği kadar teşvik edeceğiz ve eşit şartlarda da yarışacağız. Bundan güzeli yok. Bu partimiz hayırlı olsun. Biliyorsunuz bundan önceki seçimde Cemal abiyle beraber yarıştık. Ondan önceki seçimi düşünün. Gökhan Yankol vardı, Hüseyin Bahar vardı, Selim Panç vardı. Doğru mu? Daha önceki seçimi düşünün, Atilla Takay vardı. Daha önceki seçimi düşünün, Atilla Takay ve Remzi Poyraz vardı. Şimdi birlikte, şimdi birlikte, birlikte benim söylemim demek ki ne kadar doğru, ne kadar doğru güzel şeyler söylemişiz ve yapmışız ki bir kadından bahsetmişiz. Doğru, ben de değerli, anlamlı, bu işe layık bir kadınla yarışmaktan müthiş keyif alacağım. Sonuçta parti kazanacak, sonuçta Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak. Teşekkürler.
Bu bir basın toplantısı. Ee, çok da sıkmadan varsa sorular alabilirim. Yoksa e, aşağıda bir aile fotoğrafı çekilerek basın toplantısına son verebiliriz.
Bütün arkadaşlar. Biraz uçlar gelsin, uçlar.